Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi tekrardan dama geldik. Bu aralar bizim damdayız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü dükkan var. Dükkanı bırakıp gidemiyoruz. Dükkanda işlerimiz yoğun. Ona yani bırakıp başka bir yere gidemiyoruz. Bugün şimdi ne yapalım? Dünler yavruları bıraktık. Dur, yavrular hava alması için önce şurayı bir açalım. Hava güzel. Burada hepsi güzelce bir hava alsın. Kuşların artık kırpım zamanı geldi. Dün birkaç tane kırptık. Bugün de birkaç tane daha kırpacağız arkadaşlar. Şunları da bir bırakalım. Şimdi burada ne var? Bir onları da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hepsi bir çıksın. Bir tane yeni e, Yunus'un yakaladığı bir tane ufak bir kuş var. Bir onu göstereceğim. Bir de bunlar bir çıksın hepsi. Havalar ısınmış arkadaşlar. Bunların artık kırpım zamanı geldi. Çünkü şey oluyor, e, nasıl söyleyeyim size. E, sağa sola gidip kızmışlar. Hep sağda solda geziyorlar. Damlarda geziyorlar. Şimdi burada birkaç tane kuş katacağız arkadaşlar. Neye katıp uçuracağız? Ama bu mor ne lan? Bu bizimden tahtakana da ay geldi. Ay gel. Kuş geliyor. Bir dakika. Çoktan da kaçak yakalama videosu atmıyordu. Nereye gitti lan bu? Gözükmüyor. Üstte bir yere mi kondu acaba? Bir dakika. Şimdi Yunus bazılarını kırpmış arkadaşlar. Bir de ee, şafra olsun, mürekkep olsun. Bunlar da burada. Şimdi bunlara birazdan bir kanat verip biz de uçuralım. Biz de bir kere görelim yani. Bir dakika. O mor nereye gitti? Bir ona bakacağız. Aa, şurada da bir tane var arkadaşlar. Çatının ucunda bak. Sarı. Şöyle bir bakalım. Hava da güzel. Vallahi. Sıcak tane değil. Dedim yukarıya konmuş da yukarıda da yok. Konmadı herhalde.
Şimdi önce kuşun hırsını bir atalım arkadaşlar. Şu şeyi uçuracağız. Dediğim gibi mürekkebe bir kanat vereceğiz. Yunus arada veriyor ya. Bir de şu lize bir kanat vereceğiz. Artı bir de yakaladıklarından şey var. Bir tane kuyruğu sarı, bir tane dişi gibi bir kuş yakalamış. Bak o da şurada bak. Heh, bak beriye doğru geliyor bak. Şu ufak yerde bir kuş yakalamış. Biz de iki tane kuş getirdik. Bir tane şurada kara bir dişi. Bir tane yanına çakmaklı alaca bir tane dişi var arkadaşlar. Bugün yavrular bende değil, Yunus'ta olsun. O yüzden biz bunlarla ilgilenelim bugün. Bunları uçuracağız. Siz niye çıkmadınız lan? Dediğim gibi bazılarını kırptık arkadaşlar. Artık şey olsun. Bak. Kırkım zamanı geldi ya. Hepsi şu arkada bir dam var. Hep şuraya gidip düzülüyor. O yüzden artık fazlası zarar. Bu arada şey de burada. Fitilliyi de kırptık arkadaşlar. Bak fitilli de burada kırptık. Bizi uğraştırdı ama kırptık yani onu da. Kuş azalıyor iyicene. Kırmızı kişi bir de kırptık arkadaşlar. O da burada. Hepsi dağına uçuyor artık. Sıcaktan var ya. İstediğimiz şey vermiyorlar artık. Bir on güne burada postalarda uçan kalmaz. Genelini kırparız artık. Elimize şu şeyi bir alalım.
Gök çarşı da kalktı bak direkt. Dur önce bir kalkanı seyredelim mi? Dur, gök çarşı falan da kalktı. Hiçbiri kalktı. Onun dışında ha gök çarşı burada. Heh, açılıyor yavaş yavaş. Ya bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, bu tarz kuşları genelde hep esirgemişler, uçurmamışlar yani. Kuş o yüzden biraz şey yapıyor. Bizlere geldiğinde biz de katınca kuş uçmayı bilmiyor yemin ederim. Ee, dur şu şafrayı da şey yapalım. Onun dışında kara kişbir döşü güllü bak kuşun içinde uçuyor. Kişbirin maşallah var, güzel uçuyor ya. Dur şunu da uçuralım. Şu kara şafrayı da uçuracağım. Kuş biraz zengine gelsin de. Kuşlar uçmayı bilmiyor. Geçen o fitilin neye uğradığını şaşırdı. Kuş herhalde hayatında ilk defa burada mı uçacak? Ne yapacak? Genelde yani şey yapıyorlar. Uçurmuyorlar bu kuşları, hep yavrulattıkları için var ya. Bak şu İstanbullu, kara şafra, mürekkep. Kuşlar aklı başında uçmayı bilmiyorlar yani, demek istediğim o. Bak kişbirimiz de burada. Şimdi neyi katacağız? Şu kara şafrayı katalım. Ee, onun dışında mürekkebi katalım. Şunların uçumlarını seyredelim yani.
Altta kırpık çok ya, şimdi bunların altından seçmesi de zor olacak. Heh. Bu şekilde. Mürekkep nerede? Konamadı. Bir dakika. Maksat dönsün birkaç. Dur gelsin. Bu burada kalsın. Mürekkebi de kaldıralım abi. Geç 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 geç. Geç. Oğlum şafrı hemen indirme lan. Şimdi altta da kuş çok oldu ya arkadaşlar. Kırpık kuş. Beton döker dökmez var ya. Direkt bu iş ilk işim bunları ayırmak olacak. Elvanla postayı. Kırpımla kanatlıyı. Vallahi direkt ayıracağım. Diğer kişi birçoğu iyi uçuyor ama maşallah var. Hakkını yeme. Bir dakika. Tekrardan uçuracağız. Sopamızı alalım. Allah benim ağrıyor. Eğilemiyorum çünkü. Şu göygüllüyü de kazandıralım. Ben şunları bir koyayım hele hepsini yuvaya. Sadece şeyleri bırakacağım. Geç geç geç. Heh, mürekkep de kalktı valla. Kes.
<laughs> Neyse bu girdi. Mürekkep nerede? Heh, mürekkebi de uçurduk. Bak şuradan dönüyor. Geliyor. Kuşa gir. Aman ha gene aşağı doğru gidip de takılma. Yani aşağı doğru takılmaz. Gel lan. Heh, geliyor. Sen oradan mı takıldı ne etti? Bir dakika. Konma. Gel. Heh, geliyor. Gel, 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 gel. Geliyor. Ay geldi. Gel, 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 gel. Bunlar da yükseldi aksine. Yapma lan, gel lan. Farklı bir aksiyon <laughs> yaşamak istemiyorum, dur. Gel, gel, gel. Ha geliyor bak. Gördü tamam. Heh. Ama da esirgenmesi lazım arkadaşlar. Bölükle uçmuyor. Çünkü bu iki gündür belde uçuruyoruz ya, o yüzden biraz rahatım. Ee, bölükle uçmuyor. Hep ayrı uçuyor. Buna da bir ayar vermemiz lazım. Göç bak, keyfine bak.
Bunlar iyice ama açtı arkadaşlar. Biz de o sıra biraz aşağı indik. Geldik şimdi güzel bir şekilde bunları tekrardan uçuracağız. Yukarıda bir şey var mı? Yukarıda bir şey yok. Şu saralcayı bir bırakalım bakalım mı? Kanadı nasıl olmuş? Dur onu bir bırakalım arkadaşlar. Hayvan da bir kere çıksın. Hava sıcak ya arkadaşlar. Şunu da bir bırakalım. Yavaş yavaş. Düzeliyor bak. Kanat düzeliyor şuraya bak. Kanadı düzeliyor yavaş yavaş. Nereye gitti? Heh, bak şurada. Abi böyle bir durumlar olduğunda var ya arkadaşlar. Bu her e, güvercin besleyenin başına geliyordur illaki. Kanadını falan çarptığında arkadaşlar. İspirto var şu kullandığımız. Bak şurada. Ben bunu her sezon illa başıma bir tanesine denk gelir. Ve en kötüsü, hayatımdaki en kötüsü bununki oldu. Bu sarı alacak oldu. Onunla şimdi şey yaptık. E, kırptık. Kanat altlarının tüylerini yolduk. İlk öyle olduktan sonra. Dur, toparlamış bir gel. Bak bak bak, kanadını bile sallıyor yani. Düzelmiş abi ya. Vallahi var ya bir bundan korktum. Dedim bu böyle düzelmez diye. Çok şükür düzeldi ya. Baksana. Tam birkaç gün daha tedavisine devam edeceğiz. Yarım kalmasın maksat. Yani dediğim gibi belki sizin başınıza böyle bir olay geldiyse, kanadın falan bir yere çarptıysa, kanadı böyle kırıldıysa, e, direkt kanatlarını kırpın arkadaşlar. O olan kanadın altındaki tüylerin hepsini yolun. Dövüşüne kadar tüylerin hepsini yolun. Oradaki morarlıklığı görürsünüz zaten. Üstüne ispirto dökerek günlük, biz günde bir veya iki defa döküyoruz. Bir nereden baksın ee, on güne yakın oldu. on gündür böyle döküyoruz yani.
Hemen bir dökmeyle düzelmez kesinlikle. Bu e, şey olduğu için biraz uzun sürüyor şey ama kuş düzelsin yeter. Hiç önemli değil yani. Diğerleri de burada geldiler. Ya bu aralar dediğim gibi arkadaşlar çok şeylere gidemiyoruz. Damlara gidemiyoruz. Yalan olmasın. Ee, damımıza içerik atıyoruz. Şimdi elvan posta karışık diye düzenli bir şey çıkartamıyoruz. Ee, beton döktükten sonra dediğim gibi elvanı ayrı bırakır uçururuz. Postamız varsa ayrı uçururuz. Yavrumuzu ayrı uçururuz. Yani gelenleme günlük damımıza gene bir içerik çıkarmaya çalışıyoruz. Örnek vereyim, bugün elvanın videosu olmuş olur. Yarın yavrunun videosu olmuş olur. Diğer gün de postanın veya çütlünün yeri olmuş olur diye böyle içerikler açmaya, konu açmaya çalışacağız yani. Yani o yüzden bu damı böyle büyük yaptık. O yüzden yavrulardan falan şey yapmaya başladık. Biraz da kura bakın. Hiçbirin maşallahı var. Neyse nazar etmeyelim. Millete daha iyisi var ama herkesin kuşu kendine nazarında arkadaşlar. Yoksa bazı arkadaşların damına gittiğinde bizim kuşumuz neymiş ki diyoruz. Ee, gerçekten öyle çok güzel kuşlar olan arkadaşlar var. Ya herkesin kuşu kendine güzel yani. Mürekkep de burada. Dediğim gibi bu kuşları fazla uçurmadıkları için ee, şey oluyor arkadaşlar. Kuşlar yani uçmayı bilmiyor yani. Kuşlara yönlendirme çok hantal kalmışlar. Ee, bunun için de mecburen biz biraz bizi uğraştırıyor yani. Bak da şu İstanbul'da duruyor. Kara İstanbul'da duruyor. Ee, mürekkep duruyor. Onun dışında birkaç tane de elvan o şekilde var. Biraz daha pahalı diye şey diye millet de besliyor. Hep telde besliyorlar. Biz de bize hediye eden dostlarımızın kuşlarını damımıza uçurarak şey yapmak istiyoruz. Şu damı bitirir bitirmez de bir nakışta alacağız Allah'ın izniyle inşallah. Güzel bir nakışlarımıza geçerse alacağız. Geçen bir tane iyi denk geldik de şu an şey müsait değildi, o yüzden şey yapamadık. Bak şu bak şu kişbir var. Maşallahı var. Zehir gibi uçuyor o kişbir var ya. Bu havada gelen kuş da çoğulur, giden kuş da çoğulur. Bu hava artık sıkıntılı bir hava. Göğ çarçılıya bak nasıl duruyor.
Yavru kara çarçılardan biri kayıp arkadaşlar. Bir haftadan fazla oldu. Geçen haftalarda söyledim bilmiyorum da. Şu havada oturan vardı ya, onlardan bir tanesi kayıp. Ama biliyorum ki o kuşu burada on tane evden biri tuttu. O kuş var ya, buradan şu camiye gidemez. Bak bu camiye gidemez. Onu burada biri tuttu, sakladı onu da. Buradaki de zaten herkesin kuşunu veriyoruz genelleme. Bakalım haktan hayırlısı. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi günlük damımıza içerik çıkarmaya çalışıyoruz. Dükkanla falan uğraşıyoruz. Dükkanımıza da gelmek isteyen tüm dostlarımıza, arkadaşlarımızı bekleriz. Çay içmeye tek, e, gene beklerim arkadaşlar. İlla müşteriler almanıza gerek yoktur. Gelin oturalım, sohbet edelim. Hem bu arada birbirimizi tanımış oluruz. E, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.